Olacak. Bu Ermeni soykırım tasarısını tanıyan Cem Özdemir var. Almanya'da.
Evet.
Bundan gittiniz.
Destek vermişti. Destek verdi.
Bundan gittiniz hep beraber fotoğraf çekildiniz.
Evet. Evet. Daha önceden.
Bunun için. Hayır, daha yeni.
Ne zaman geçti?
6 ay falan oluyor. Bu Ermeni soykırım tasarısını tanıyan vatan haini Cem Özdemir. Neden gittiniz beraber topu yaptınız?
Evet.
Söyleyin. Bir saniye.
Tamam Ramazan.
Hayır.
Tamam konuşsunlar.
Cevabını alayım, tamam.
Daha önce gittim. Daha önce gittim. Daha önce konuştum. Daha sonra kendisiyle hiç muhatap olmadım. Bir araya gelmedim. Siz nereden bunu öğrendiniz, ben de onu merak ediyorum. Nereden soykırımla ilgili tasarı geçtikten sonra Alman parlamentosundan ben de Almanya'ya gittim. Almanya'da konuştum ve onlarla bir araya geldim. Siz hangi amaçla bunu soruyorsunuz onu bilmiyorum.
Hayır, Cem Özdemir'in yanında bir de bayan vardı, Alman
Tamam, teşekkür ederiz.
Evet.
milletvekili.
Daha önce
Gezi olaylarında para dağıttı halka. Evet.
görüştüm. Doğru. Daha önce
Tamam,
Tamam, teşekkür ediyoruz.
görüştüm.
teşekkür ederim.
Ama daha sonra değil.
Ramazan, yanlış bilgilendirmişler seni.
Daha sonra değil. Daha sonra değil.
4 yıl 5 yıl önceki.
Evet, 4 yıl önceki bir olay.
Çardak burası arkadaşlar durum. Hayır çıkacak mı inşallah? Hayırlı olacak mı Çardak? İnşallah hayırlı olacak.
Sandık söyler.
<laughs> İnşallah.
O yalan söylemez.
Genel Başkanım, Sayın Genel Başkanım, terörist ilan ediyorlar hayır verenleri. Bunu ne yapacağız? Şaştık kaldık yani vatandaş olarak. Biz acaba FETÖ'cü müyüz?
Ne FETÖ'cü olduğumuz belli oldu, ne PKK'cı olduğumuz belli.
PKK'lı mıyız bilemedik yani.
Nedir böyle ya?
Onların hepsine şunu söyleyeceğiz. Biz ülkemizi seviyoruz, insanımızı seviyoruz. Hayır diyenin de evet diyenin de başımızın üstünde yeri var diyor.
Evet, bu kadar.
Galiba
Biz onlar gibi değil.
Hepimiz biriz.
Genel Başkanım, galiba bir sıkıntı var herhalde. Evet oylarındaki bu tür bir saldırılar var. Biz ona bağlıyoruz biraz da.
Evet. Bir saldırı var, doğru. Saldırı var. Özellikle hayır diyen vatandaşlara yönelik baskılar da var. Onları da gayet iyi biliyoruz ama biz elbette doğru bildiğimiz yoldan şaşmayacağız.
Bu yanlış bir şey. Bu ülkenin hayırcısı, evet de bu ülkenin
Doğru bildiğimiz yoldan şaşmayacağız.
Sayın Başkanım, açık oturuma niye davet etmiyorsunuz?
Ediyoruz da gelen kim?
Gelen yok.
Çekiniyorlar.
Demokratik bir kuralla yapılsa daha uygun değil.
Çekiniyorlar, evet. Yok yok.
Dışarı çıkarım genel başkanım, dışarıya.
Efendim?
Tamam, çay içeceğiz.
Dur çayımızı içelim önce.
Çayını
Çayımızı içelim.
Muhtarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
Elma para etmedi bu yıl. Nar para etmedi. Nar ağaçlarını kestiler.
Evet.
Elmaları kestiler.
Burada ana geçim tarım galiba, değil mi?
Tarım.
Evet, tarım.
Tarım.
Evet. Hayvancılık. Burada tarımla, hayvancılıkla genelde geçim sağlıyor.
Tarım, hayvancılık. Evet.
Birkaç fabrika var. Birkaç fabrika var. Fabrikamız var.
Sayın abla bir geçsek.
Çardak'ın kendinin bir şeyi var.
Buyur Şeker Muhtar.
Burada bu zaten bir Konya'da var. Konya'daki biraz daha farklı. Bizdeki şey doğadan şey yapıyorlar. Hemen hemen de toplamda 200 bir şey yani iki tane fabrika var. Onlar da burada çalışıyor. Vatandaşın çoğu. Saray Mahallesi.